Vestel Türkiye ekonomisinin bel kemiği denebilecek şirketlerden biri. Bir kere en büyük sanayi şirketlerinden biri. Geçen sene en büyük 19. sanayi şirketiydi. Ama daha önceki yıllarda defalarca ilk 10'da yer aldı. Yani Türk sanayisi deyince yani sayın dediğinizde aklınıza gelecek işte 5-10 şirketten biridir. Arçelik, Ford Otosan, Tofaş, Renault, Aselsan filan derken mutlaka Vestel'i de o listeye koyarsınız. Ve bu arada en büyük ihracatçılardan biri, ciddi döviz geliri Türkiye'ye kazandırıyor. Ama bu kadar önemli olan Vestel'de işler çok kötü gidiyor. Bu sene bir kere 6000'e yakın işçiyi, çalışanı işten çıkar. Sadece işçiyi de değil, aralarında mühendisler de var, Ar-Ge mühendisleri de var. Yani kalifiye emek var. Yani ciddi şekilde küçülüyor şu anda Vestel. Niye küçülüyor? Çünkü büyük bir zararı var. Görüyorsunuz burada bu yılın ilk 9 ayında 19 milyar liradan fazla zarar etti ve geçen senenin aynı döneminde de zarar vardı ama geçen senenin aynı dönemine göre de zararı küçülmedi. Tam 4 katına çıktı. Büyük bir borç yükü var sırtında. 4.9 milyar dolar diyordu Bloomberg, uluslararası haber kaynağı, geçtiğimiz Mayıs ayında. Ve o haberde, yani Bloomberg'in işte 4.9 milyar dolarlık borcunu konu ettiği haberde Vestel'in bu borçla baş edebilmek için bir yeniden yapılanmaya gideceği ve bunun için de işte ilk olarak çok sayıda çalışanı kapının önüne koyacağı yine söyleniyordu. İyi ama Vestel'in derdi çalışan yükü değildi ki. Vestel'in derdi başka. Vestel'in derdi satışlarının karının azalıyor olması. Bu da çalışanlarla ilgili bir problem değil. Bu büyük oranda Vestel'in uluslararası pazarlarda zorlanmasıyla alakalı bir durum. Bunun da arkasında 3 temel faktör var. Birincisi Türk lirasının reel olarak değerlenmesi. Yani TL işte uygulanan ekonomi politikaları sonucunda dolar ve euro karşısında görece değer kazandı. Ne demekti bu? Yani dolar yine arttı, euro yine arttı ama enflasyondan daha az arttı. TL, Türk lirası yine değer kaybetti ama geçen sene, ondan önceki sene, yani yaklaşık 2,5 yıldır ama enflasyondan daha az değer kaybetti. Bunun sonucunda Türk lirası reel olarak değerlendi. İhracatçılar, evet bunu biliyoruz zaten, sık sık şikayet ediyorlar. Dünya pazarlarında zorlanmaya başladılar. Birinci sebep bu. İkincisi bu arada Vestel'in ana pazarı Avrupa. Avrupa'da elektronikte, yani televizyonda bir ara liderdi, birinciydi. Beyaz eşyada yine Avrupa'nın en büyük şirketlerinden biri ama Avrupa'da şu anda bir durgunluk var. Almanya mesela, Alman ekonomisi daralıyor. Geçen sene daraldı, küçüldü. Ondan önceki sene de küçüldü. Almanya'nın kendine özgü problemleri var. Avrupa'nın problemlerinin arkasında yani hem Çin'le rekabette zorlanması var, hem de bu arada Rusya-Ukrayna savaşının patlaması sonrasında enerji maliyetlerinin büyük oranda artması var. Bunlar işte Alman ve Avrupa sanayi şirketlerini zorladı. Bu da Avrupa ekonomisinin durgunluğa girmesine neden oldu. Avrupa'ya ihracat yapan şirketler bu işten işte nasibini aldı. Vestel bunlardan biri. Bu da ikinci sebep.
Ama bir de üçüncü sebep var. Üçüncü sebep de teknolojide Çinliler de ve diğer rakipleriyle rekabette ciddi şekilde zorlanması. Yani teknolojik dönüşümün biraz gerisinde kalması. Vestel'in ana hissedarı Zorlu grubu biliyorsunuz. Zorlu grubunun ana hissedarı yani patronu Zorlu ailesi. Zorlu ailesi aslında tekstilde büyümüştü. Denizli bir aile. Tekstilden daha sonra elektroniğe girdiler. Aslında Vestel'i 1994 yılında Asil Nadir kurmuştu. Asil Nadir Kıbrıslı bir iş adamıydı. İngiltere'de servetini yapmıştı. Yani orada büyümüştü. Daha sonra Türkiye'ye gelip çeşitli sektörlere yatırım yapmıştı. Vestel'i Asil Nadir kurmuştu. Ama daha sonra Asil Nadir'in başı İngiltere'deki işleri dolayısıyla orada derde girdi. Daha sonra zaten hapse girmek zorunda kalacaktı. Ve Vestel'de ve Türkiye'deki diğer işletmeleri de ciddi zorluk yaşamaya başladılar. Nitekim Zorlu Holding'in yönetim kurulu başkanı Ahmet Nazif Zorlu, Vestel'i musalla taşından, yani uçurumun kenarından veya ölümün kenarından aldım demişti. Ama sonra Zorlu grubu Vestel'e gerçekten büyük yatırımlar yaptı ve o dönemde Türkiye ihracatta büyük bir atılım da yapıyordu. İşte önce tekstil şirketlerinin önderliğinde Türkiye ihracatta büyüyordu ve Zorlu ailesi de Türkiye'nin ihracatçılarından biriydi. Tekstilde büyümüşlerdi. Sonra orada elde ettikleri sermaye ile elektroniğe girdiler ve tekstil ihracatında edindikleri bu arada bilgiyi, deneyimi aynı zamanda Vestel'de kullandılar. Vestel daha sonraki yıllarda Avrupa'nın televizyon pazarının lideri oldu. Gerçekten az buz başarı değildi. Sonra da beyaz eşya işine girdi ve beyaz eşya üretmeye başladı. Yine Manisa'da Vestel City fabrikasında ve beyaz eşyada Avrupa'nın liderliğine oynamaya başladı. Ama Zorlu ailesi sadece elektronik işinde büyümüyordu. Aynı zamanda o dönemde, yani 90'lı yıllarda Vestel'i aldıkları dönemde bankacılığa da girmişlerdi. Hem de sadece 69 milyon dolarla Denizbank'ı satın almışlardı özelleştirmeden ve 69 milyon dolara satın aldıkları Denizbank'ı 9 yıl sonra 2006 yılında sıkı durun 2.4 milyar dolara Belçikalı Dexia grubuna, Belçikalı finans şirketine sattı. Yani asıl parayı aslında Zorlu grubu Vestel'den değil Denizbank'tan kazanmıştı. Müthiş bir servete Denizbank'ın satışıyla bir anda ulaştı. Peki o serveti ne yaptı? Zorlu grubunun önünde o dönemde iki seçenek vardı. Birincisi aslında Türkiye'deki birçok, pek çok hatta şirketin patronu yaptığı gibi en çok para nereden kazanılıyorsa oraya yatırım yapmak. O parayı, yani Denizbank'ın satışından elde edilen parayı ki biraz önce gördük az buzlu 2.4 milyar dolar, onu oraya, o sektörlere harcamak. O dönemde Türkiye'de en fazla kazandıran, en hızlı büyüyen sektör teknoloji değildi, elektronik değildi, inşaattı.
2000'li yıllarda Türkiye'de müthiş bir inşaat hamlesi başlamıştı. Onun da arkasında bankaların verdiği biraz daha daha önceki dönemlere göre uzun dönemli konut kredileri vardı. Çünkü o dönemde Türkiye'de enflasyon düşmüştü. İnanılmayacak bir şey ama 2004 yılında Türkiye'de enflasyon tek haneye indi. Yani şu anda bile biliyorsunuz %30'un üzerinde ama tek haneye, yani %10'un altına indi Türkiye'de enflasyon o dönemde. Ve belki daha önemlisi bir ara 1 dolar 1 Türk lirası olacak gibi oldu. Hiçbir zaman 1 dolar 1 Türk lirası olmadı ama 1 dolar 1.15 Türk lirasına kadar indi, değer kaybetti. Yani Türk lirası ciddi şekilde değer kazandı dolar karşısında. Ve o dönemde Türk bankaları dünyadan ciddi ucuz finansman sağlamaya başladılar. Yani Türkiye'ye Türkçesi sıcak para yağdı. Ve o gelen sıcak parayla da Türkiye'nin dört bir yanında uzun vadeli konut kredileri verdiler. Mortgage terimi hayatımıza girdi. 2000'li yıllarda işte bunlar da böyle bir arka planda inşaat sektöründe bir patlama yaşanıyordu. Türkiye'nin dört bir yanında dağına taşına yeni inşaatlar, yeni konut projeleri yapılıyordu. Ve İstanbul'un ücra semtlerinde yeni yapılan konut projeleri, yakından tanığıyım, 1 milyon dolara satılıyordu. İşte o dönemde Türkiye'de en fazla kazandıran sektör anlaşılacağı üzere inşaattı, konuttu, emlaktı ve Zorlu grubu da Denizbank'tan elde ettiği 2.4 milyar doları teknolojiye, Vestel'e, elektroniğe değil inşaata, betona harcadı. Önce Zincirlikuyu'daki eski karayolları arazisini 800 milyon dolara satın aldı özelleştirmeden. Bu araziye bugün İstanbul'un metrekaresi en pahalı binalarından biri olarak gösterilen Zorlu Center'ı inşa etti. Zorlu Center inşaatına toplamda 3,5 milyar dolarlık arazi maliyeti dahil para harcadığı konuşuluyor. Bu konuda ciddi kaynaklarda bilgiler var. Mesela Ekonomi Gazetesi'ndeki ciddi bir kaynaktır. Görüyorsunuz 3,5 milyar dolarlık yatırım tutarı telaffuz ediliyor. Bunun 800 milyon doları biraz önce gördüğümüz gibi özelleştirme idaresi, yani devlete ödediği para ve kalan 2,7 milyar doları Zorlu Center'ı inşa etmek için harcadığı para. Bu kadar olmasa bile diyelim ki 2 milyar dolar veya diyelim ki 1,5 milyar dolar, diyelim ki 1 milyar dolar. Bunlar gerçekten çok büyük paralar. Her durumda Dexia'ya Denizbank'ın satışından elde ettiği o serveti Zorlu grubunun Zorlu Center'a harcadığı anlaşılıyor. Ama böyle yaptı diye de Zorlu grubunu ne kadar eleştirebiliriz? Yani bir yandan da hakkaniyetli olmak lazım. Çünkü dediğim gibi o dönemde Türkiye'de en fazla kazandıran sektör inşaattı, betondu, emlaktı ve teknolojide de öyle çok çok büyük paralar yoktu. Türkiye'de teknolojiden dolar milyarderi olan o dönemde yoktu. Sonra işte oyun şirketini Amerikalılara milyar dolara satan bir kişi çıktı ama o dönemde yoktu. Bugün de aslında yani elektronikten, teknolojiden böyle çok büyük paralar kazanan, dolar milyarderi olan Amerika'daki Elon Musk'ın Türkiye'deki benzerleri var mı? Yok. Ama inşaattan büyük paralar kazananlar var mı? Çok. İşte Zorlu grubu da o örneklere baktı ve parasını Denizbank'ın satışından elde ettiği parayı Zorlu Center'a harcadı. Ama Bu işten çok fazla bugün geldiğimiz noktada görüyoruz ki çok büyük paralar kazanamadı veya kazandığı paralar pek bir işe yaramadı. Çünkü Vestel'in bugün biraz önce gördüğümüz gibi 4.9 milyar dolarlık borcu var ve Zorlu grubu bu borcu ödemekte zorlanıyor. İşte binlerce kişiyi kapının önüne koydu. Bankalarda şu anda aldığı borçları, kredileri yapılandırmak için masada ve onlar da yetmiyor bu arada, bu borcu ödeyebilmek için Zorlu Center'ı satışa çıkardı. Evet, büyük umutlarda parasının büyük kısmını Zorlu Center'a harcamıştı. Ama bugün geldiğimiz noktada borçlarını ödeyebilmek için Zorlu Center'ı yine Ekonomi Gazetesi'ne göre, kulislerde konuşulana göre 1,5 milyar euro fiyatta, fiyat etiketiyle satışa çıkardı. Ne zamandır satışta olduğu konuşuluyor. Ama yine kulislerde Zorlu grubunun Zorlu Center'a alıcı bulamadığı da konuşuluyor. Çünkü biliyorsunuz şu an Türkiye'de emlakta, inşaatta bir durgunluk var. Merkez Bankası'nın sıkı para politikası, yüksek faiz filan. İnşaat sektöründe işler çok iyi gitmiyor. Emlak tarafında o eski fiyatlardaki patlamalar artık geride kaldı. Bir dönem 2022 yılında Türkiye'de fiyatlar emlakta %200 bir yılda arttığı oldu. Resmi veri Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksi. Ama şu anda fiyatlar reel olarak geriliyor. Konutta, emlakta, inşaatta. O nedenle de kimse Türkiye'de emlağa, inşaata büyük yatırımlar yapmak istemiyor. O nedenle Zorlu grubunun Zorlu Center'ı henüz satamadığı kulislerde konuşuluyor. Ama belli olmaz. Yani bir Rus oligark mesela çıkıp parayı verebilir ve Zorlu Center'ı alabilir. Ve belki o zaman Zorlu grubu borçlarını önemli oranda azaltır ve cebine girecek paranın bir kısmıyla Vestel'de yeni bir başlangıç yapabilir. Ama Vestel'de yeni bir başlangıç için sadece para değil, aynı zamanda teknoloji de gerekiyor. Ve teknoloji yarışında Çin arayı çok açtı ve belki de teknoloji treni kaçtı. Belki de o yüzden yakıştırmalar var. Zorlu grubunun Vestel'i satmak için Çinli şirketlerde masada olduğuna dair geçtiğimiz günlerde çeşitli söylentiler çıktı. Bu bir söylentiydi. Nitekim daha sonra Zorlu grubu bu söylentileri, bu iddiaları yalanladı. Bunlar dedikodudan ibaret. Ama durum da ortada olduğu için işte gözlemciler, hani Vestel'e bakanlar yani şu anda bu şirketi bir yabancıya satabilir diye düşünüyorlar. Ya bir ortak bulmak zorunda ya da gerçekten Zorlu Center gibi mallarını, varlıklarını satmak zorunda ve o satışlardan elde edeceği parayı Zorlu grubu Vestel'e koymak ve bu arada elbette borçlarını önemli oranda temizlemek zorunda Vestel'in yeniden ayağa kalkabilmesi için.